Arkadaşlar merhaba. Bugün Passive voice'i işleyeceğiz. Pasif ne demek? Aktif, pasif. Yani bir cümlenin fiilinin aktif mi pasif mi olduğunu bizlere gösteren bir konu arkadaşlar. Örnek olarak verirsek ben bir araba aldım diyorum. Ben bir araba aldım. Burada nedir? Özne kimdir? Ben. Yani ben araba aldım. Peki bana bir araba alındı dersem burada özne yok değil mi? Bana bir araba alındı. Yani burada önemli olan ne? Önemli olan olay. Olay önemli. İkinci olarak da L ve N ekleriyle arkadaşlar. Şöyle şuraya yazalım. Yani Türkçe'de L virgül N ekleriyle böyle yapıyoruz. Hani örnek veriyorum. Kırdım, kırıldı. Açtım, açıldı. Kapattım, kapandı şeklinde. Kapattım. Mesela kapıyı kapattım. Bunu pasif yaparsak ne olacak arkadaşlar? Kapı kapandı. Ne yapıyoruz? Olaya örnek veriyoruz. Olaya. Kapı kapandı. Kim tarafından? Biri tarafından. Yani özne yok burada. Özneyi neyle sağlıyoruz? Tarafından ekiyle. Değil mi? Tarafından edatıyla. Kapandı. Açtım. Açıldı. İttim. İtildi. Geçtim. Geçildi. Nasıl söyleyeceğiz bunu İngilizce'de? Mesela Çanakkale was passed. Çanakkale geçildi. Passed over diyelim. Çanakkale aşıldı yani. Bu şekilde. Neymiş demek ki? L, N ekleriyle Türkçe'de karşıladığımız bir yapıymış arkadaşlar. Passive voice. Çok basit yani, bunları bilirsiniz zaten. Şimdi örnek olarak simple present'tan, past'tan, işte past continuous, tense'lerle beraber bunları işleyelim arkadaşlar. Görelim. The boy breaks the windows ne diyor? Çocuk camları kırar diyor. Nasıl bunu pasife çevireceğim? Camlar kırıldı diyeceğim değil mi? Camlar kırılır. Camlar ne oluyormuş? Camlar kırılır. Peki bunu İngilizce'de cümlesini kurarken nasıl kuracağım? Arkadaşlar Önce hani camlar bu nesne olarak karşımıza çıkıyor. Camlar ne yapacak? Kırılacak. Biz nasıl kullanıyoruz? Bakın, simple present'ta fiilin birinci halini kullanıyorduk değil mi? Şöyle infinitive'den. Örnek veriyorum. Fiilin birinci hali, infinitive hali. Fakat pasif yapıdaysa arkadaşlar biz neyi kullanacağız? Past participle kullanacağız. Yani fiilin üçüncü halini kullanacağız. Fiilin üçüncü halini daha önce nerede kullanmıştık? Past participle'la yani had artı fiilin üçüncü hali ya da present perfect'te have artı fiilin üçüncü halini. Şimdi bu past participle arkadaşlar bir de pasif yapıda kullanacağız. Önemli bu. Ne diyoruz? Bakın camlar özne çoğul olduğu için are geliyor. Sonra da fiilin üçüncü hali. Break, broke, broken. Fiilin üçüncü hali geliyor arkadaşlar. Camlar kırılır diyorum. Çevirisi kim tarafından? By the boy. Tarafından da by. By'la karşılıyorum. Present continuous'la devam edelim. The boy is breaking the windows. Çocuk camları kırıyor. Ne diyeceğim? Camlar kırılıyor. Değil mi? Camlar, the windows are being broken. Ne yapıyor? Are ekini yine çoğul olduğu için ing oluyor. Being, being geliyor. Sonra da fiilin üçüncü hali arkadaşlar. Simple past'ta nasıl yapıyoruz? Çocuk camları kırdıysa camlar kırıldı. Şeyler de tabi burada var. Yani nesne, yardımcı fiiller was were, sonra da fiilin üçüncü hali arkadaşlar. Ne yapıyormuşuz? Önce kırılan şeyi yazıyoruz. Sonra da fiilin yardımcı fiili koyuyoruz. Was, were, am, is, are şeklinde. Sonra da ne oluyor? Broken. Yani fiilin üçüncü hali. Çocuklar camı kırıyordu demişler. Şimdi de ne olacak? Camlar kırılıyordu diyeceğiz. Kim tarafından? Çocuklar tarafından. Yani mantık bu kadar basit yani anlayabilirsiniz. Türkçe'de de çok kullandığımız şeyler. The boy has broken the windows. Çocuk camları kırdı. Camları kırdı. Ne diyeceğiz? Camlar çocuk tarafından kırıldı. Bu da present perfect'te kullanılışı. Burada da hani have'in arkadaşlar yardımcı fiili been oluyor. Şöyle burada gösteriyor mu? Been. Burada şu an göstermiyor ama hani be, was, were sonra da been oluyor arkadaşlar. Fiilin üçüncü hali yine.
Have been, yani bu ikisi kendi başına kullanılan bir tense arkadaşlar. Have been ne oluyor? Yine fiilin üçüncü halini kullanıyorsunuz. Have been broken. Yani burada have been varmış ya, bu neymiş ne değilmiş gibi böyle kafanız karışmasın. Ne var burada? Have been, yani have artı yardımcı fiil, sonra da fiilin üçüncü hali. Burada da zaten yazılmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Past perfect'te çocuk camları kırmıştı. Ne diyeceğiz? Camlar çocuk tarafından kırılmıştı. The windows yine had artı yardımcı fiil, sonra da fiilin üçüncü hali. Camlar çocuk tarafından kırıldı. Ya da kırılmıştı. Kırılmıştı şurada. Going to arkadaşlar, hani be going to vardı biliyorsunuz. Çocuk camları kıracak. Ne olacak? Camlar kırılacak diyeceğiz. The windows are going to be broken. Yine yardımcı fiili koyduk. Are going to be, going to be, are going to normal şey. Modal. Be burada yardımcı fiil. Broken da fiilin üçüncü hali arkadaşlar. Bakın burada zaten var. Am is are. Going to be. Sonra da fiilin üçüncü hali. Future tense arkadaşlar. Gelecek zaman, hani camlar kırılacak. Çocuk camları kıracak. Ne diyeceğiz? Camlar kırılacak. Camlar çocuklar tarafından kırılacak. The windows will be broken diyeceğiz arkadaşlar. Sonra modal'lar var. Modal'larda da yine aynı. The boy can break the windows. Çocuk camları kırabilir diyor. Nasıl diyeceğiz? Bunu pasife çevireceğiz. Camlar kırılabilir diyeceğiz arkadaşlar. Değil mi? Kırılabilir. Neyle sağlıyoruz? L ve N ekiyle bakın. Kırılabilir. L. L, N ekiyle arkadaşlar. The windows can be broken. Bakın ne diyor? Can modal. Be yardımcı fiil. Broken da fiilin üçüncü hali. Camlar çocuk tarafından kırılabilir. Perfect conditionals'lar var arkadaşlar. Buna şimdilik girmeyeceğim bu perfect conditionals'lara. Bunları biraz daha ileri bunlar. Şu an için belki almayabilir. Dediğimiz gibi ne dedik? Özetle hani bir aktif pasif durumu var. Aktif pasif durumunda Ne diyorum mesela? Örnek veriyorum. Öğrenciler kitabı okudular. Ne diyeceğim? Bunu pasif yaparken kitap okundu öğrenciler tarafından. Kitap öğrenciler tarafından okundu. LN ekiyle ne yapıyorum? Bunu pasif yapıyorum arkadaşlar. Mantık bu kadar basit. Mesela karpuzu yedim. Karpuz yenildi. Benim tarafımdan. Böyle örnekler verebiliriz. Mesela inek suyu içti. Su içildi. Pasif. Yani burada önemli olan ne? Özne yok. Neye vurgu var? Nesneye vurgu var arkadaşlar. Burada da <clears throat> bir önemli noktada pasif yapılarda <clears throat> ne aramıyoruz? Özne olmaz. Pasif yapılarda özne aranmaz. Örnek veriyorum. Gözlük giyildi. Gözlük giyildi. Ne olur? Burada özne nedir desem sen bana gözlük diyeceksin. Giyildi. Ne giyildi? Gözlük. Yani gözlük mü kendi kendini giydi? Hayır. Değil mi? Yani ne olacak burada? Gözlük orada ne manasına geliyor? Nesne oluyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada SVO var. Bunu adınız gibi bilin. SVO. Subject yani özne, verb, fiil, object de nesne. SVO. Bunu adınız gibi bilin. İleride çok karşımıza çıkacak. SVO. Özne, fiil, nesne şeklinde arkadaşlar. Başka aklıma gelen buradan da bir hani cümlenin öğelerine bir giriş yapalım. Hani biz Türkçe'de ne yapıyoruz? Örnek verelim. Suyu dondurmayla, öyle demeyelim de başka bir örnek verelim arkadaşlar. Güncel haberlerden olsun. Türkiye Akdeniz'e gemi gönderdi. Şu Akdeniz büyük olacak. Mediterranean. Nedir arkadaşlar? Türkiye. Şimdi soracağımız soru nedir arkadaşlar? Cümlenin öğelerinde. 1. Şu fiili yapan kim? Bu fiili kim yapıyor? Ne yapıyor? Gönderen kim? Gönderdi de gönderen kim? Türkiye. O zaman ne diyeceğim? Şöyle alta indireceğim. Türkiye'ye özne diyeceğim, değil mi? Gönderdiğe ne diyeceğim? Fiil diyeceğim. Fiil ya da yüklem, değil mi? Hani yüklemi fiil. Öyle söyleyelim. Yüklemi fiil. Bu daha doğru oldu.
Nereye gönderdi? Akdeniz'e. Bu da dolaylı tümleçtir değil mi? Ne gönderdi? Bak. Gönderen kim? Türkiye. Türkiye ne gönderdi? Ne ve neyi? Sorularda bize neyi veriyor? Nesneyi verir arkadaşlar. Ama bunda hani i takısı olmadığı için bu nasıl bir nesnedir? Belirtisiz nesnedir arkadaşlar. İ ekini almadığı için. Hani gemiyi deseydim belirtili olacaktı arkadaşlar. Mantık bu. Şimdi bunu pasife çevirelim. Cümlenin öğelerini de burada hani birazcık pekiştirmiş olacağız. Ne diyeceğiz? Akdeniz'e gemi gönderildi diyeceğiz arkadaşlar. Bakın. Burada ne var? Gönderildi. L N. L N eki. Bak göndermek, göndermeye L N ekini getirdiniz mi ne oluyor? Pasif oluyor. Akdeniz'e nereye gönderildi? Akdeniz'e gönderildi. Ne gönderildi? Gemi gönderildi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi gönderen kişi belli değil. Yani burada kavramanız gereken şey pasif cümlelerde arkadaşlar özne olmaz. Özne ekleyeceksem Türkiye tarafından dedim mi? Türkiye tarafından dedim mi? Özne geldi işte burada. Özne bu. Özne Türkiye'ymiş yani. Sonra bir de size şey sorayım, soru. Hani bu saatte dışarı çıkılır mı? Şunu şöyle daha görünür yapalım. Kırmızı yapalım. Ha. Bu saatte dışarı çıkılır mı? Dışarı çıkılır mı? Çıkılır mı? Bu saatte dışarı çıkılır mı? Evet, bunun öznesi yüklemi nedir arkadaşlar? Bu saatte. Ne zaman? Bu saatte. Tamam, burası zaman zarfı diyelim. Çıkmak, dışarı çıkmak. Nereye çıkılır mı? Dışarı. Dışarı çıkılır mı diyoruz. Burası da fiil. Nedir arkadaşlar? Özne yoktur değil mi burada bak. Özne yok. Bunu kavrayın. Bu saatte dışarı çıkılır mı? Hocanız size sorarsa özne var mı burada? Özne yok.
İşte bu kadar arkadaşlar. Yani hem bu pasifle aktif yapının önemi bu. Hani aslında size cümlenin öğelerini çok güzel bir şekilde pekiştirmektir amacı. Mantık budur arkadaşlar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.